Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar. Allah herkesin cumasını kabul etsin. Allah'ın bereketi üzerinize olsun. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisiniz. Cuma'dan çıktık Hasan'la. Gülağaç'a doğru gidiyor şöyle.
Cümleten selamlar arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Hasan acıktım dedi. Karnımı bir doyur dedi. Bizim de babalık görevimizi yapalım. Bakalım bakalım Hasan Çavuş ne yiyecek?
Ne yiyecek ya? Döner ya kıymalı. <laughs> Döner yiyelim de evdekiler de yesin olmaz.
Evdekileri de yapalım o zaman. Onların da hakkı geçmesin.
Evet. Öbür kışta hep böyle olurdu arkadaşlar. Cuma'dan çıktıktan sonra ya kıymalı ya da döner yiyorduk. Haftada bir gün böyle yemek faslımız oluyordu.
Arkadaşlar buraya kadar yol iyi güzel. Buradan sonrasında göreceksiniz işte.
Ya çalışma olunca şöyle kapatırsa geri asfalt ya da bir şeyler atırsa bilmiyorum ki.
Burada ne oldu?
Yani iyi olur ama
Kaza mı olmuş, ne olmuş?
bir şey oldu mu geri olduğu gibi kalıyor.
Yolu kazdıran bir pat pat düşüyor arabalar. Ünlü de yokum, ben geldim buraya bir. Çok felaket yani. Şöyle olsa camiden de yeni çıkıyor burada yaşlılar. Tabii biz kendimizi daha yaşlı şişine koymuyor. 60 yaşına 59'dayız da 60'tan sonra yaşlandık diyecek herhalde gayrı. Yaşlandık demesek de belli oluyor arkadaşlar. Namazı kılarken kalkması, şişmesi bayağı eskiden el değmeden, elimi değmeden, elimi yere vermeden kalkıyorum şimdi. Elimi yere vermeden kalkamıyorum. Yaşlılık belirtileri belli başlamış görüyorsunuz. Buralar otoban şimdi işte.
Belli diyor. Hala şuraları çarşı böyle mi arkadaşlar? Yapıldı mı öyle kalıyor.
Buradan şey yola geçtim. Üstünü taş döşememişler. Evet, bura park yapacak.
İşlerimizi halledelim. Karnımızı doyuralım arkadaşlar.
Hop. Ezdim onu.
Ne?
Evet arkadaşlar, tekrardan selamünaleyküm. Biz dönere geldik. Cuma'dan çıktık. İşimiz vardı. Her cuma buraya gelecek gayrı. Kış geldi.
Anlaşma yapıldı arkadaşlar. Sözleşmeyi imzaladık. Kalın burada. Cuma çıkışı. <laughs> Cuma çıkışı buradayız diyor.
Her cuma hazır Atav döner.
Değil mi?
Atav döner
Kaliteyle sunar.
temiz ve titiz.
Her cuma burada.
Lezzetli bir yer.
Şöyle vereyim ya. Hayır. İçeri çek, oraya çek ha.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür efendim. Şükürler olsun.
Başka yerde gittiğimde sizin şey daha da alamıyorum biliyor musun döner? Aksaray'da başka Nevşehir'de döner oldu mu bu? Sizinki güzel olur valla.
Muhammed, ketçap mayonez var mı oraya?
Yani.
Ketçap mayonez.
Görüyorsunuz dönerci nasıl terlemiş sıcağın anında. Dışarısı buz gibi, içerisi yanıyor.
Esas. Tişörtüne çalışıyor adam. Başka biz bozulma dedi.
Ya burada tişörtünden çalışıyor ya.
He.
Muhammed, bunu da ver oğlum. Atayım mı? Kalitenin adresi değil.
Bir tanesi acılı olsun, soğanı da bol olsun.
O acılı ve soğan. Tamam, güzel yapayım onu.
Ha, ona yağ söyle üstüne.
Aynen. Aynen öyle efendim.
Benim şeyle acı olur. Turşum evde.
Servis görüyorsun arkadaşlar. Çayımızı bile içiyor.
Çayımız da şirketten. Aleykümselam.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Bir tane paket yap hele bana.
Kaç tane?
Bir tane yapsam ben gideyim ya.
Yap. Ketçap mayonez var mı abi?
Yok yok.
Siz eskiden çorbada mı yapıyordunuz?
Çorba var, et kavurma var, kıyma var.
Çorba var, et kavurma var.
Değil mi?
Haftanın 3 günü sulu yemek, fasulye pilav, haşlama.
Ha, evet arkadaşlar. Gulaca gelirseniz uğran Atav döneri.
Ne kadardı?
Ayran var mı abi?
Yok.
25 lira.
Kavurma varmış. Ondan sonra çorba varmış.
Fasulye pilav, tavuk haşlama değil.
Tavuk haşlama, fasulye hepsi var.
Abi şöyle.
Patron sen misin usta?
Afiyet olsun, bereket versin. Patron benim abi.
<laughs> Maşallah oğlan seninmiş. Ben burada çalışıyor biliyorum.
Oğlan benim.
He.
Sen yapa dur oğlum, ben sonra yaparım.
O zaman bir dükkan görüşelim arkadaşlar.
Öyle.
Hadi size de kolay gelsin.
Hadi yapalım. Abi sağ olasın.
Sağ olasın abi.
Evet değerli dostlar. Evimize geldik.
Acayip kokuyor çok.
Hasan'ın Gulaş'ta biraz işi vardı.
Aç da iyi besmelen çekti annem.
Ayranımızı da yaptık ineğimizin.
Anne.
Anne.
Turşusu var yanında.
Benimkine kola var.
Bak yükseldi oğlum, kuş içsene oğlum.
Arkadaşlar ben de şunlar
Ocağımı da
Ne?
ıslanmış belledim.
getireceğim seni.
Yağmur yağıyordu da şeyden dolayı.
Ayran iç. Sarı, sarıyor mu sarı?
Ne? Kola mı?
He, buna sarı getir.
Yok herhalde.
Yok.
Ayran içerse mi?
Ayran iç oğlum.
O da deseni böyleymiş arkadaşlar dönerimiz.
Leoparlı arkadaşlar kağıtları bana göre almış
Yüksel.
Ayran içmem ya.
gelmiş bunlar.
Arkadaşlar bu var ya çocuk kıskandıkça tersini yapıyor ya.
Ömer de uyanmış. Dökme oğlum Yüksel. Ha yok zaten.
Bunu dökmeyeyim şöyle koyayım.
Ters tutuyor onu.
Turşumuz da geldi.
Besmeleni çek anneciğim.
Alttan tutsan altını döküyorum.
Muradiye bacım cacık da verdi, onu da koyarım çıtlık gibi.
He.
O da güzel.
Ömer sen de yiyecek misin oğlum?
Bugün gezemedin sırada yağmur var.
Bir ön gezemedik, gezencikler sızıladı.
Ya abin yiyor.
Kaldık. Bir bekmez aldık geldik Ömer'in.
<coughs> Maşallah iyi yağmur yağıyor arkadaşlar.
Yarın da var diyorlar.
Ki hava durumu doğruyu söylüyormuş.
Kola içiyorum.
He.
Benim şey hava durumunda sıkıntı var. Şey de gösteriyordu benimki. 8'de. Nail'inki de
İncelenecekse.
Ben dedim ya 2'de gösteriyor.
ilkten gösteriyordu. Ben onun için boya yapacağım arkadaşlar. Boya da kalan yarın da yağmurlu karlı gösteriyorum.
Hasan dedi boya yapalım be. Ben yapmayalım dedim. Bu da beni durdurmuyordu.
Bir güne inşallah nasip olursa bir güne yapacağız.
Hadi Hasan gitti sen de git dedi. Bugün yağış vardı. Bak dediğim gibi Cuma'ya gittik.
Yükseli saldıydım he.
Cuma'dan çıktık başladı yağmur.
Besmele'yi çektin mi oğlum?
Bahçeye yeni seneye ben de böyle ekeceğim inşallah. Muradiye bacım cacığı. Babasının ağasının ağzında bulunsun.
Geçmişlerin canına diyesin.
He, geçmişlerin ağzında bulunsun.
Ellerine sağlık. Hiç yeşilliksiz kalmadık vallahi.
Nasıl yıkamış yine dur diyor bana.
Sana da yapalım bir sera da seni sera olsun.
Ben sana cacık diyor. He, yeni seneye Hasan'ım. He, Allah
Tere güzel olur.
Güzel bir sera
Tereyi
nasip ederse.
yapalım şu oraya.
de
Çok
Al bebeğim.
severim.
güzel bağlı nasıl da ekmiş ellerine sağlık.
Kışın nem iyi olur arkadaşlar. Bizim annem önceden vardı serası.
Soğanlarına bak hele çıtlıklarından Hasan'ım çok güzel.
Kışın nem her şey olurdu. Bunlar normal mi Cansu şey?
Ekmek çıtlı da çok şey.
Bana koy, bizi cacık koymayacak
Hasan hiçbir şey yazmıyorsun.
Ama yap da bak onda yazıyor domatessiz diye yani.
böyle.
Vallahi bilmiyorum ki.
3 tanesi domatesiydi. Domates yok olmuş birinde zaten.
Bunlar da yok ki zaten.
Allah Allah.
He, domates yok ki.
Niye yok mu domates? Ha.
Bir tek şey var. Marulla.
Soğan he.
Niye öyle yapmışlar?
Domates yokmuş.
Yiyor mu bebeğim eti?
Pahalı diye bekti.
Etlerini Ömer yer, dışında ben yerim arkadaşlar.
<laughs> Pahalı değil mi? Allah.
18 lira mı 17 lira mı? Domatesin kilo.
Al bebeğim.
10.
Ben şey de diyor.
15 lira herhalde ya.
Haberler 18.
15 lira aldım ben.
Çok et koymuşlar.
Ya 17 lira mı?
10 liraya da var domates.
Pişmiyor.
15 lira da var.
Hı.
25 lira da var. Bir tanesinde koy domatesi vardı 25 lira diyor.
Evet canım, şeysine koy.
Ben de çok eti var diyorum işte. Güzel değil mi?
Nasıl yeri yaş katıklıydı hepsini ayrı ayrı. İşte ben böyle severim.
Ana kola alsana.
Sera yaptım böyle yapacağım.
At bakalım Cansın şuna.
Yani
Bana da ayran at bakalım, bir ayran içeyim.
Yoğurdumuzun sonu.
nasıl onu yandım.
Bir çalacak ayırdım.
Anne benimkini şu
Kalanını hep yaptım.
Yoğurt çal da.
özelliği de versene.
Salata, salat.
Yayık ayranı.
Muradiye bacım şimdi vereyim de öyle gitmeden.
Onu koy şuraya.
Anne benimkini özelliği versene.
Akşam kenar şey etme, şey etme, katma.
Hı, ondan.
Dolduruyor.
Ha, kola kola.
Onu da dolduramam, onu ikisini bir verin koya.
Hiç güzel bir şey değil.
İki iki, onda bitiyorsun.
Hasan ayranı doldur.
Ayranmış.
Anne ayranı doldur.
Hı? Bana ondan kat da buna ayran yap.
Aa, baba ya kola içeceğim.
Karnını doyurun böyle.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Ben kola içeceğim.
Dökme oraya.
Görüşürüz inşallah videomuzun sonunda.
Hadi bakalım.
Bakalım ne gelecek.
Niyetim bebeğim.
Sohbet mi olur, yiyecek mi olur? Evet değerli dostlar. Bu Leyla Sultan'ı pekmeze doyuramadım.
<laughs> Şeye kaynatmadık da bir ve pekmez doldurduk. 4 patlak pekmez aldık.
Aldık. Kaç patlak aldık önce?
4 oldu. 2 aldık, 2 de buldu, 4 oldu.
Şu anda mı aldık yine?
Şunu yedik sevdamızdan gelen bu. Hey, o da Muradiye bacımdan gelen.
Ha. Esas iki tane şeyden aldık. Selim'den aldık. Bir de dayısının kızından aldı.
Onu açmadım daha ortada.
3. Bunu da komşudan almış sütünü.
He.
Koy bakalım onu tartacak. Şimdi teraziye koy bakalım.
Tartmayık mı tart? Aman lan. Dur.
Dur bakalım. Şöyle ben basayım. Ha, dur. Koy bakalım.
Aman kolum tartmıyor lan.
İzliyorlarsa görsünler.
<laughs> Yok canım. Avrat. Yalnız şey diyordu.
6 kilo 650 gram.
He. 7 kilo şey.
Hadi 150 gramı şişede 6 kilo, 6,5 kilo.
He.
Şu onda öyle vermiş.
Onu öyle verdi.
O da 900 gram.
He.
Onu öyle veriyorum Leyla'm dedi.
Şişesi hariç.
He öyle verdi.
Biz de bunu yine süt verecek.
Şunu da sevdamızdan alak. He.
O zaman 6,5 kilo 7 patlak süt verecek.
7 kilo, 7 patlak süttürecek. He. Bir yön ikisini sabahın akşamı tartarık. Götürür verir geri. Sabahın verip kocamı salarım Leyla'm dedi.
Biz bunu şey yapacağız arkadaşlar. Un helvası yapacak.
Un helvası.
Eskiden yaparlardı. Çok güzel olurdu.
He. Onu yapacağım. Elmas bir şey ederken kavuracağım.
Tabii tandır yapabilirsek.
Tandır burayı yakamazdık da.
Ne yapacaksın?
Elmas Hanım kaynanasını orada ne der belki de hiç bilemem. Buraya kar yağarsa edemez.
Bazlama yapılırsa biz de bununla.
Bir de benim dert varmış şurada.
Ha, bir de sen de artır bana. Leyla Sultan da atacak, dur bana. Çık bana.
Bizim Yurkun şişmanlardan Leyla'mız diyor bana. Belki de şişmanlarım dedim.
81 kilo.
Çıkmışsın görüyor musun? 80'e yoğurdum 80'e.
Ben de yine kilo almışım arkadaşlar. Ben de 97 kilo.
Ey sen çok oldun.
98 kilo görüyorum. Yine yaklaşmışsın.
Hadi bunun ceketini ben odalara aradım geldim çıkardım.
Kış gelsin, kış geldi yine bir eşiğe yürüyüş yapacak. Evet değerli dostlar, kış geldi.
Kış dedi Ömer Bey burayı açıyordu.
Kavurduğumuz.
Vidamız da bu gösteriyorsa yükselen kalbi duracak babası anlatmaktan.
Dur bakalım. Bunları koyayım da. Çetelerin tarafından ben yiyeyim de siz onu koydun yiyin.
Evet.
Bak bak bak. Teyene geliyor Yüksel teyene. Şarj teyene geliyor.
Poşete koyduk. Poşete koyduk ki çilemesin diye.
Kuylekler, kuylekler.
Burada.
Gulek değil mi? Gulek koymuş ya.
Kapalı kuyleklerimiz de he.
Anne.
Gelirken peşete koydum. Kalan onda kaldı mı çilemez.
Çekin çekin çekin.
Şurada yeter mi herhalde? Yeter değil mi?
O da çıksın annem yani oturmak istiyor büyük ihtimal.
Alın bakalım şu. Alın şu.
Oraya gelmez abisi.
Geceye çıkın diyecek.
Şu benim olsun. Birini de annene ver, birini de sen.
Alın.
Benim çıkan yalan benim üstüme. Kıyma.
Ömer'i Yüksel buraya alıştırmış. Pencerenin buraya bir daha attık bak.
Beni alıştırma.
Attınız mı?
He.
Daha mesela.
İyi.
Arkadaşlar o vidayı biz ta Yüksel'deyken de İbrahim'de mi taktıydık? Ha İbrahimgil'de gördük.
İbrahim'den de Yüksel'e
Mama.
İbrahim küçükken çıkıyordu sonra biz de Yüksel'e böyle yaptık
taktı.
Ömer kedi hani ki?
çıkar diye.
He.
Kedi hani kedi?
No.
<laughs> Gel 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 gel.
Bu şeytan fatırlanıyordu.
Gel kedi gel.
Derin evlerine şöyle bir atıyordu kıymayı, bir atıyordu bir de eli.
Düşen düşen düşen.
Şöyle bir bahane bak.
Düşen.
Şöyle yapıyordu.
Hele ayak ayağına düşüyor vallahi bu yana.
İtiyordu.
Yürüm orada durma. Vallahi düşer.
Nasıl kavga?
Koluna kırılır vallahi.
Kavga nasıl diyorum? Cansı düşen nerede? Bari düşen nerede?
Anneciğim sen de lütfen öyle yapmaz mısın? Düşüreceksin kardeşin oğlum. Düşüreceksin akıllım. Sen akıllı olansın.
Arkadaşlar bu çocuklar altına.
Fazla düşen var mı?
Tamam Ömer.
Dişi olmayana kötü.
Babacığım babacığım.
He?
Hadi bak bunu buraya atalım mı?
Dişi olana iyi, dişi olmayana kötü.
Arkadaşlar daha yeni şeyde Instagram'da, benim Instagram var zaten biliyorsunuz, belki takip edenler vardı. Orada böyle arkadaşlarımın, takipçilerimin paylaşımlarına baktım. Böyle hemen kalbime bir sızı çöktü. Gerçekten şeye baktım, hani hep böyle hayvan haklarından ilgili, hayvanlara zarar veren insanlarla ilgili haber paylaşılmış, Google'a yazdım ne diye. Konya'da bir hayvan barınağında bir tane köpeği arkadaşlar, bir tane tiksindirici insan kürek vuraraktan hayvanı öldürüyor. Bir diğeri de zincirle böyle sürüyor onu. Çöpün içine koyuyorlar ama hayvan böyle altına nasıl pusuyor? Vallahi ciğerim yandı arkadaşlar. Gerçekten Rabbimin bize verdiği bunlar emanet. Ağzı yok, dili yok.
Musa.
Ne ekmek isteyebilir, ne su isteyebilir.
Seni Musa.
Bunlardan ne isteyebilirsiniz ki bu
Seni var ya
Yüksel,
kadar büyük?
Musa.
düşürü yüksel.
Ne alıp veremediğiniz var bilemedim.
Musa. Bana paralarını ver.
Anneciğim serbest bırakır mısın kardeşini?
Bana paralarını. Bana getireceksin lan.
Kardeşin lan Yüksel o, kardeşin o. O sana abim diyor. Abim diyor sana.
Bana para getireceksin.
Ne diyor kız o?
Ne öyle haraç kesen kötü adamlar gibi yüksek?
Ne oldu ki? Hı.
Para getireceksin.
Ya <laughs> zaten nasıl masum bayıyor. Yazık abisi bilmiyor o.
Kavga yiyor.
Bana para getireceksin lan.
Paranın geleceğini bilmiyor. Para diyor o da.
Para vereceksin lan bana. Bilmezsen seni öldürürüm.
Öyle ayıp canım.
Hey.
Kızmayın bir tane.
Kardeşim de la.
Vermiyor mu?
Anneciğim bak kızmak üzereyim. Bırakır mısın bebeğim?
Çarpmıyorum o zaman bunu.
O zaman çayda görüşürüz arkadaşlar.
Kızdıracaksın vallahi ha. Otur inşallah.
Evet değerli dostlar, bugün de dinlenme molasındayız. Bugün kimse çalışmadı. Herkes istirahatteydi.
Bizim menülerimiz.
Hasan burada yorumlara bakıyor.
Puding sana yok mu hiç puding?
Leyla Sultan burada Ömer Ağa diyor.
Ne?
Sen
Benim kukuk
Ömer
yemişsin pudingini.
burada.
Ömer cama çıkmış.
Kukuk bekliyorum.
Ömer camda duruyor.
Elinde şişesi şişesi.
Puding yiyorlar ya, kalan puding her gün yiyeceğim.
Yüksel de benim telefonla oynuyordu. Bana verdi şimdi.
Tamam dursun sen al. Üçü bir aradasın. O benim.
Cansu da bize
<laughs> Çabaladım.
Şöyle dövme.
Abi biliyor musun?
kahve yapmış.
Yok, kupayı sevdiğim için.
Çekirdek getirmiş.
Fındıklı olandan mı bu?
Şöyle anneme de süt getirdim arkadaşlar.
Ben.
Ben şey içmiyorum dedi.
Ben içmiyorum kahve, uyuyorum yavrum.
Sana puding getirdim annem.
Ben içmiyorum.
Buradan kaçtı.
Ömer'le sana puding getirdim bebeğim.
Kırmızı giyeyim.
Puding yiyorlar Yüksel, ben her gün
Tamam yeme, ben yerim vallahi.
Tamam.
yiyeceğim kalan puding Yüksel.
Dökersek ne edecek?
Al anne. Anneme de kocaman kupayla süt getirdim arkadaşlar.
Benim midem
Nereye çekiyorsun
Sever diye.
ağrıyor vallahi.
Ben
babacan sen?
Benim de şu kahvem vardı ya.
yumuşatır midemi.
Hiç şey yedim, ben midem ağrıyor.
Benimkinin kaşçılığı alıver.
Bir de sen de çıkardık da öyle.
Bak arkadaşlar benim kahveyi bir çek şöyle.
Tamam Yüksel yeme bebeğim. Yeme annem zorla değil ya, yeme tatlım.
Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Geçen aldım şeyden. Fındıklı.
Kola da içmişsin. Hayır yeter hayatım.
Bugün Cuma'ydı.
İşime yalan söyledim.
Cuma'ya bakımına gittik. Tıraş mıraş olduk.
Yeter.
Bugün biz de istirahat ettik arkadaşlar.
Oğlum yeter.
İstirahat iyi bir şeymiş.
Gel.
İyi bir şeymiş.
He.
Ömer gel sen pudingini ye oğlum gel.
Ben hiç sevmedim arkadaşlar bu boş durmayı.
O yemiyor gel anne.
O zaman çalışaydın. Sabahına çıkacaktın da ben Yağmur yağacaktı. Bugün başladı. Saat 1'de başladı yağmur.
Aynen.
Biz de böyle kaldık.
Takılmış o düşecek orada. Şişi takılmış.
Babam ne?
Kaza oraya.
Allah. Arkadaşlar Yüksel de dün böyle okulda demire takıldı. Ondan sonra gürpeden düştü. Ağzı burnu kan kasap oldu. Ne oldu? Ne? Ne oldu? Helal.
<coughs> Çok hoca <laughs> tuttu.
Ben içeyim.
Ömer'e güleceksin. Ömer dağılmış oraya.
Ya baba ben
Kaza şapkası takılmış oraya.
Bu fındıkların kurdu her yerden
İçerim.
Oh, sıcak mı? Sıcak mı?
Ömer çıkar.
Bunu içerim içerim.
Duramıyor arkadaşlar, Ömer yukarı çıkın diyor. Orada oynuyor.
Bunu
Allah
Daha ben
içerim
Hasan bir yıldırdı.
camın üstüne de vida attım şu oraya da siyah vida.
Vallahi
Acı mi?
Ne?
Tamam mı?
Dışarı iyiymişmiş, kaçıyormuşsun arabaya alıp da. Bir ön yıldırdı vallahi. Ya pencereye çıkıyor açım diye ya kapıya gidiyor açım diye.
Hiç durmuyor ya arkadaşlar ben. Vallahi oraya çıkma öğrendi bugün de.
Ya.
Yarın çalışmazsanız kaçın diyorum Yüksel Ömer'den diyor.
Yarın da
<laughs>
Al aslanım.
Ama bir daha.
yarın kar yağıyor. Nereye kaçacaksın yarın?
İşte kaçın işte bir yer bulun da.
Yarın yatış günü herhalde arkadaşlar. Bir güne göre işe güce devam edeceğiz nasip olsa.
Yarın Yüksel'e tatil okulu.
Sen anca şeye gideceksin. Doktora şey gideceksin ya.
Ana bir güne gitmezsem yine ayağıma vurdular.
Hangul bir hafta olur.
Tamam.
Dermangil var ya.
İyi?
Dermangil'e kaçacağım.
Bir hafta.
Oraya kaçsana ya. Aksaray'a kaçmayınca kurtulamam biz de. <laughs>
<coughs> Allah Allah.
Besmele'ni çek de gel.
Hanım Yüksel yıldırmazdı bu oğlun arsız vallahi.
Arkadaşlar bu 5 adam olsun 5'ini de oyalayan bir türden çocuğum.
Ya sakın
Evet.
Övmek gibi olmaz bu böyle.
maşallah.
Hiperaktif bir çocuk.
Şu bardak şu tabağı var ya, tabağı şöyle ters çeviriyor. Ayağını bunun üstüne basıyor, şeye çıkıyor.
Üstüne çıkıyorlar.
Vallahi diyorum bunun üstüne çıkıyor şu.
Daha daha bak hele bak hele bak hele.
Heyecanı bak daha gözünde bardağı var.
Esas oraya konmuş arkadaşlar, ondan çıkmış.
Orası çıkmadı ayağını var ya.
Bugün cam belledi bugün orada.
Biz Hasan'la inek sağmaya gittik arkadaşlar. Bunlar evde tabii ki de.
Evet.
Ayağını şu çekyata koyuyor şu duvarın orada.
Yükselimin hiç şeysi yok ha. Vallahi billahi.
Mama.
Eline telefonu 10 sene oynar herhalde.
Evet. Oyuncak olsa da oynar. Dışarıda toprakla da oynar. Şeytan kulağına kurşun. Yüksel'in pek şey yok.
Yüksel mazlum ya. Ömer arsız arkadaşlar.
Bunu ya benimle aynı oynar.
Size ne yaptınız arkadaşlar? Sizin orada yağmur kar yağan yağdı.
Ağlıyorlar.
Bazı illere kar yağmış ama nerelere yağdı bilmiyorum. Bizi izleyenlere kar yağsan varsa bize yazsınlar.
Yurt dışına genelde yağıyor her yere.
Yok Türkiye'de bir yine yağmış.
Hakkari'de burada.
Şöyle bir haftada iyi bir çalışsak arkadaşlar bizim işler güçler biter. Etrafı toplarız.
Yarından sonra orta açılır ya.
Kalmadı kalmadı.
Ben
Şu astarı boyayı vursak bir gün bir.
Değil anne.
Ondan sonra bir de duvar çekeceğiz.
Çocuklar kahve içmesin diye.
bir kere yürümedik ya.
Duvarı toprak çektirmeyin yok.
Hatırlasana.
İçinin pasağını paklen atın dışı ondan sonra.
Orada motor inmez zaten. Arkadan geliyor motor. Ne yapacağım onu yani.
Garajın önündeki toprağı topladık bir
Orayı.
Ha.
kenara. Kumu.
Orada toprağı bir çekecek.
Orayı heyecan, oraya paklen.
Burayı o zaman yaza kalır buranın duvarı o zaman.
Dökme annem. Altını siler misin bebeğim?
Orta yorsa çekerik konana çekmezse.
Demir alma ağzına.
Paklerik ne var?
Yine derim baharın iş meşgul olacak.
Sileriz onu, bırak bir kenara hayatım.
Bahar işimiz yok.
Peçete.
Baharın yapalım orayı da diyorum. Burayı yapalım mı şurayı?
Dursun orada.
Buranınkine giren çıkan oluyor.
Evet
Buranınkiyle.
Orayı yapalım.
orayı yapın.
Ali abi dediğinde şey getirik olmazsa şey var ya çimentodan üstününkinde atıverir tertemiz çıkar.
İstesene mi?
He.
Yapacağım onu.
Az çok olsa kalır da o.
Orçun.
Evet canım, kolay.
Nail Usta'nınkini yaptık arkadaşlar. Onlarınki kaldı.
Nasıl yapıyorsun?
Seneye kaldı. Onunki duvar çok. Onunki bayağı şeyler. Çimento da çok gider. Şey de olarak da uzun süre çakacaksın girişten onunki ama bizimkine 2-3 tane şey olsa oraya çakmaya kolay. Sadece
Bizimki kolay.
İçeriden 6 kalıp oldu yeter.
<laughs> Hasan,
6
3'e oraya 3 4.
bunlardan eğitim alıyorum. Bak hele.
6 12 kalıp olsa yeter.
Bunlardan eğitim alıyorum. Dudaklarını bunlar yap hele yüksel. <laughs> Orçun diyorum bunları. Orçun öğretti.
Orçun Ömer öğrenmiş, Yüksel de yapıyor öyle.
<coughs> Ömer öğrendi. Hayır abim yapma.
Yapma abi yazık cici. Ha cici.
Bir tane abim, evet.
Evet arkadaşlar, sizi fazla yormayalım.
Abi bir tane.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Evet. Evet abi.
Hepinize iyi akşamlar.
Herkese hayırlı cumalar. Allah herkesin cumasını kabul etsin.
Hayırlı akşamlarınız olsun. Kalın sağlığıyla.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsin güzel izleyicilerim.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın.
Bana abicim.